Ne?
Nerede?
Dünya.
Süremiz 90 saniye. Ablamlar da yardım edebilir, seslerini duyabiliriz. Hazır mısın?
Hazırım.
Yüksek sesle cevap bekliyoruz senden. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Teşekkür ederiz.
Sen sormadan söyleyeyim, ben de çok hazırım hemen.
Çok hazır görünüyorsun.
Çok hazırım.
Öyleyse süremiz başladı.
Ne, nerede dünya? İlk soru Fuji Dağı. Avustralya mı, Japonya mı?
Avustralya.
Japonya olacakmış. Puerto Vallarta saklı plajı. Meksika mı, Çin mi?
Meksika.
Meksika dedik. Doğru cevap. Pongoa şelaleleri. Vietnam mı, Malezya mı?
Malezya.
Malezya mı acaba? Vietnam olacakmış. Borobudur Tapınağı. Endonezya mı, Vietnam mı?
Endonezya.
Doğru cevap. Toronto Wonder Dağları. Kanada mı, Yeni Zelanda mı?
Kanada.
Evet, doğru. Retba Gölü. Senegal mi, Japonya mı?
Senegal.
Dört doğrumuz oldu. San Boldo geçitleri. İtalya mı, Meksika mı?
İtalya.
Evet, beş doğrumuz var. Dakota Kalp Nehri. Amerika Birleşik Devletleri mi, Endonezya mı? Son 30 saniye.
Endonezya.
Endonezya dedik. Amerika olacakmış. Nazca çizgileri. Peru mu, Norveç mi?
Peru.
Peru olabilir mi? Tabii ki olur. 2000 yıllık hayat ağacı. Japonya mı, Güney Afrika Cumhuriyeti mi? Son 10 saniye.
Güney Afrika Cumhuriyeti.
Güney Afrika Cumhuriyeti dedik. Doğru. Isık Gölü. Kırgızistan mı, Türkmenistan mı?
Hindistan.
Kırgızistan olacaktı. Böylece süremizin sonuna geldik. Toplamda 7 doğrumuz var. Tebrik ediyor.
Hep birlikte hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
Hoşça kal.